Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın kardeşi Ezgi Yağız'dan oğluyla ilgili kareler gelmekte devam ediyor. Bundan önceki videomda da paylaşmıştım Emir'in e, abur cubur keyfini. Şimdi sizlerle e, masa arkasında e, kendi sandalyesinde oturmuş ve ne düşünüyor acaba diye e, Ezgi Yağız'ın paylaşımı. E, çok e, uslu bir çocuk gibi görünen e, Emir aslında uslu fakat e, gezmeyi çok seviyor arkadaşlar. Annesi de benzemiş Ezgi Yağız da e, doğayı, parkı çok seviyor ve oğluyla birlikte vakit geçirmeyi de çok seviyor. Birlikte anne oğul çok güzel vakit geçiriyorlar ve her zaman bizlerle e, parktan, e, doğadan paylaşımlar yapıyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.